Merhaba, benim adım Duygu. yirmi altı yaşındayım ve doğduğum günden beri başkalarının kurduğu bir hayatı yaşamaya çalışıyorum. Annem ve babam için başarı, not ortalaması, düzgün bir C V ve babamın şirketine yakışan bir yönetici adayı olmaktan ibaretti. Benim içinse başarı, gecenin bir vakti uykusuz kalıp bir çizimi tamamlayabilmek, bir anı, bir hissi tuvale aktarabilmekti. Ama bunu hiç kimseye anlatamıyordum. Özellikle de aileme anlatamıyordum. Ben susarken onlar konuşuyordu. Ben ağlarken onlar plan yapıyordu. Ve ben hayır demeyi de bir türlü öğrenememiştim. Ama o gece her şey değişmişti. Annem yemek masasında bileklerimi tutup beni ikna etmeye çalışırken babamsa sesini yükseltiyordu. Hayır Duygu, bu kapris yapabileceğin bir şey değil. Bu senin geleceğin. Sana kaç kişi böyle bir imkan sağlayabilir biliyor musun diyordu. Bense istemiyorum. Ben sizin istediğiniz gibi biri değilim. Olmak da istemiyorum diye bağırıyordum. Tam bu sırada ise kapı çalmıştı. Salondaki gergin hava bir anda durmuş ve annem gidip kapıyı açmıştı. Gelen kuzenim Arda'ydı. Arda ailenin asi ama başarılı çocuğuydu. yirmi üç yaşındaydı. Esmer teni, yeşil gözleri ve dağınık ama kendinden emin haliyle çok dikkat çekiciydi. Birkaç yıl yurt dışında yaşadıktan sonra geri dönmüş ve kendi ajansını kurmuştu. Arda, özgür ruhlu, yaratıcı ve sınırlara tahammülü olmayan birisiydi. Ve çocukluğumdan bu yana da benim hep sırdaşım olmuştu. Arda, kapıdan içeriye girdiğinde gerginliğin farkına varmıştı ama hiçbir şey söylemeden sırayla herkese sarılmıştı. Bana da göz ucuyla bakmıştı. Bense odama doğru yürüyüp kapıyı kapatmıştım. Bir süre sonra da kapım çalmış ve Arda, Duygu ne oldu diye seslenmişti. Bense kızmış ve ne olur git demiştim. Arda ise kapıyı açmış ve anlat bakalım neler oluyor demişti. Odaya girdiğinde gözlerim şişmişti. Ama hala çok kızgındım. İstemsizce de Arda'ya her şeyi anlatmaya başlamıştım. Her kelimeyle birlikte içimde biriken o yılların öfkesi de dökülmeye başlamıştı. Arda ise sessizce beni dinliyor, arada başını sallıyor, bazen de kaşlarını çatıyordu. Benim sözlerim bittikten sonra da derin bir nefes alıp, "Bak, ben de benzer şeyler yaşadım. Babam da beni finans okumam için Londra'ya yollamıştı. Biliyor musun ben ne yaptım? Okulu yarıda bırakıp grafiker oldum. Ailem de benimle tam üç yıl konuşmadı" demişti. Bense şaşkınlıkla yüzüne bakıyordum. Sonra bana seni yalnız kalmak mı korkutuyor diye sormuştu. Ben de sessizce evet demiştim. O da bana iyi o zaman, yalnız kalma.
"Gel birkaç günlüğüne bizim yazlığa gidelim. Sadece sen, ben ve deniz. Biraz kafanı toplarsın" demişti. Ben başta biraz tereddüt etsem de sonra kabul etmiştim. O an birinin beni ilk defa yargılamadan anlamaya çalıştığını hissetmiştim. Yola çıktığımızda ise hava çok sıcaktı. Arda camı açmıştı ve müzik çalıyordu. Onun gözlüklerinin arkasında yüzünde hep serseri bir gülümseme vardı. O hayatı ciddiye almıyormuş gibi yaşayanlardandı. Bana ne düşünüyorsun diye sormuştu. Ben de bilmiyorum. Sadece artık boğuluyormuşum gibi geliyor demiştim. O da bana sorun ne biliyor musun? Sen onlara değil, kendine hayır demeyi bilmiyorsun. Kendinden vazgeçmişsin demişti. Bense susmuştum. Bu cümle içimde bir yerlere saplanmıştı. Gerçekten kendimden vazgeçmiş miydim? Yazlığa vardığımızda hava artık kararmaya başlamıştı. Ev denize bakıyordu. İçeriye girdik. İçeride sessizlik vardı. Arda bir şeyler hazırlamaya gitmişti. Bense terasa çıkıp denizi seyretmeye başlamıştım. Bir süre sonra da Arda yanıma gelmiş ve "Biliyor musun, küçükken hep seninle denize kaçmak isterdim" demişti. Ben de gülerek "Sen her zaman kaçmak isterdin. Çünkü her şeyin üzeri örtülmüştü. Herkes ne olman gerektiğini biliyordu. Ama kimse ne hissettiğini sormuyordu" demiştim. Bir an sessizlik olmuştu. Ama sonra Arda başını bana yakınlaştırmıştı ve göz göze gelmiştik. Bu bakışta sadece şefkat yoktu. Biraz özlem, biraz çekinme, biraz da bastırılmış bir şeyler vardı. Ardından da yavaşça "Duygu" dedi. Ben de biliyorum dedim. Aramızdaki yakınlık yıllar içerisinde bastırılmış bir bağa dönüşmüştü. Ama o an bunu konuşmak için değil, sadece anlamak için yan yana gelmiştik. Sonra beni sıkıca sarmıştı ve "Bu hayat senin. Sakın korkma. Hangi yolda yürümek istersen o yolda yürü. Ben senin yanındayım. Ama attığın adım senin adımların olsun" demişti. Ve sonra da bir anda yapışıvermişti. O an ne yapmam gerektiğine bir türlü karar verememiştim. Bir yanım her şeyi akışına bırakmamı söylerken, diğer yanım bunun sonunun nereye varacağını düşünüyordu. Ama sonra bir anda her şeyi akışına bırakmaya karar verip Arda'ya da daha önce hiç böyle bir şey yaşamadığımı söylemiştim. Arda ise ona güvenmemi, her şeyin çok güzel olacağını, bana zarar verecek bir şeyi asla yapmayacağını söylemişti. Fakat bu sözünü kendini kaybedinceye kadar tutabilmişti. O da her şeyi akışına bıraktığı anda ben keskin bir acı hissetmiştim. Ama harika bir duyguydu. Bu duygu şimdiye kadar yaşadığım hiçbir şeye benzemiyordu ve hemen bitmesini de hiç istemiyordum. Aklımdan ben şimdiye kadar bu duyguyu niçin yaşamamışım diye geçiriyordum. Hele o final anı, onu anlatmaya kelimeler yetmezdi. Bu duyguyu tekrar tekrar yaşamak istiyordum. Ve yaşadık da önümüzdeki o birkaç gün boyunca bunu defalarca yapmıştık.
O birkaç gün o yazlıkta geçirdiğim en huzurlu, en zevkli zamanlardı. Arda ile gece sahilde yürüyüp yıldızlara bakarak bazen konuşuyor, bazen de kumsalda. Kumların üzerinde bir şeyler yaşıyorduk. Her şeyden, herkesten uzak. Orada kendi iç sesime yaklaşmıştım. Ve o ses bana ilk defa bedeli ne olursa olsun kendim olmamı söylüyordu. İstanbul'a döndüğümde ise annem ve babamla uzun bir konuşma yapmıştım. Tabii Arda onları önceden yumuşatmıştı. Artık bağırmıyorlardı, sadece dinliyorlardı. Onlarla konuştuktan sonra da Güzel Sanatlar Fakültesine başvurmuştum ve kendi ayaklarımın üzerinde durabilmek için de bir atölyede yarı zamanlı çalışmaya başlamıştım. Şu an Arda hala hayatımda, ara sıra onunla yine bir şeyler yaşamaya devam ediyoruz ama aramızda ne olduğunu adlandırmak çok zor. Ona karşı hissettiğim şey bir çocukluk hayranlığından çok fazlası. Bu bir tür güven, özgürlük ve kendini bulurken birisinin seni yalnız bırakmaması gibi bir şey. Onunla yaşadığımız şeylerin belki bir gün adını koyarız, belki de koymayız. Bilemiyorum. Ama bugün ben artık kendi adımı koyabiliyorum. Benim adım Duygu, yani namı değer. Kendi hikayesini yazan birisi. Elif yaşadığı mahallede herkesin tanıdığı, gülüşüyle de etrafını aydınlatan bir kızdı. Gözleri tıpkı yaz güneşinin en parlak anındaki gibi ışıldayan bir masumiyet taşır ve neşesiyle etrafındaki insanları da mutlu ederdi. Annesi ona her zaman bakıp güven verir, yanında olduğu her an Elif'i sevgiyle sarıp sarmalardı. Elif'in annesi bir zamanlar sağlıklı, güçlü ve yaşam dolu bir kadındı. Her akşam birlikte yemekler yer, oyunlar oynar, ona masallar anlatırdı. Fakat bir gün Elif'in hayatındaki bu sıcaklık aniden kayboldu. Annesi uzun bir süre hastalıkla mücadele etmişti. Elif'in ise gözlerindeki ışıltı kaybolmuş, yavaş yavaş solmuş, gülüşü yerini sessizliğe bırakmaya başlamıştı. Bir sabah Elif uyandığında annesinin hala yatakta olduğunu ama nefes almadığını fark etmişti. O an Elif'in dünyası başına yıkılmıştı. Annesi öldükten sonra ise babası Elif'e nasıl destek olacağını bilmeyen bir adam haline gelmişti. Babası o yaşadığı acıyla baş edebilmek için de içine kapanmıştı. Duygularını ne Elif'e ne de kendine ifade edemiyordu. Çaresizdi ve ne yapacağını da hiç bilmiyordu. Babası Elif'i biraz olsun rahatlatabilmek ve kendisine de bir süre vakit ayırabilmek için onu teyzesinin evine göndermeyi önermişti. Elif de biraz değişikliğin ona iyi gelebileceğini düşünerek bu teklifi kabul etmişti.
Teyzesinin eşi, Elif'in amcası ilk başlarda görünüşte iyi bir insanmış gibi davranıyordu. Elif, annesinin ölümünden sonra iç dünyasında yaşadığı boşluğu bir nebze olsun unutmaya çalışırken amcasının ona karşı davranışları da zamanla değişmeye başlamıştı. O tuhaf bakışlar Elif'in kalbinde şüphe uyandırmaya başlamıştı. Başlarda bu bakışların sadece kendi hayal gücünden kaynaklandığını düşünmüştü ama zaman geçtikçe amcasının ona karşı tutumu daha da rahatsız edici bir hale gelmişti. Elif, teyzesinin evinde yalnız kalmaya başladığında evin her köşesi bir zamanlar ona güvenli hissettiren yerler gibi görünse de artık bir anlamda tehditkar ve karanlık bir hale bürünmüştü. Amcası Elif'in etrafında dolaşırken her hareketi artık ona huzursuzluk veriyordu. Gözlerindeki anlam verilemeyen bakışları, ona yaklaşmaya çalışırken rahatsız edici bir şekilde onu izleyişi Elif'i adım adım bir korkunun içerisine sürüklüyordu. Ancak Elif o güne kadar yaşadığı şeyler karşısında o kadar çok sarsılmıştı ki ne yapacağını hiç bilemiyordu. Sessiz kalmak, bu dünyada sadece bir hayalet gibi var olmak ona tek çözüm gibi görünüyordu. Bir gün Elif tek başına odasında otururken amcası odasına girmişti. Kapı usulca kapanmış ve odanın içerisindeki hava bir anda sıkıcı bir şekilde ağırlaşmıştı. Sonra amcası ona doğru yaklaşmıştı ve Elif artık onun o korkutucu bakışlarını daha net görüyordu. Amcası, bir zamanlar güven duyduğu adam, her geçen dakika daha da tehditkar bir şekilde ona doğru yaklaşıyordu. Elif'in kalbi hızla çarparken o anın dehşetiyle Elif birden geriye doğru çekilmişti. Ancak amcası durmamıştı. Adımlarını hızlandırarak ona daha da yaklaşmıştı. O karanlık bakışlarıyla ve yüzündeki sinsi gülüşüyle ona dokunmak istediğini çok net belli ediyordu. Elif'in ise vücudu titriyordu. Kalbi resmen boğazında düğümlenmişti. Elinden hiçbir şey gelmiyordu. Amcası ona dokunmaya başlamıştı ve gitgide daha da ileriye gidiyordu. Elif ona karşı koymaya çalışsa da bir türlü başaramıyordu. Ona gücü yetmiyordu ve her geçen dakika amcası emeline ulaşmaya daha da yaklaşıyordu. Aralarındaki arbede bir süre daha bu şekilde sürdükten sonra amcası bir anda ilk hamlesini yaparak ondan isteğini almaya başlamıştı. Elif ise hem yaşadığı şoktan hem de çektiği acıdan dolayı bir anda kaskatı kesilmişti. Amcası ise onun bu haline hiç aldırış bile etmeden ondan istediğini almaya devam ediyordu. Bir süre buna devam ettikten sonra da işini bitirmiş ve artık rahatlamıştı. O an Elif'in içinde ise bir şeyler kırılmıştı. Korku ve çaresizlik aslında içinde yıllarca sessizce bağırmıştı ama artık sesini çıkarmalıydı.
O an bir çığlık gibi patlayan cesaretiyle amcasına karşı koymuş, onu ittirmiş ve odadan hızla çıkmaya çalışmıştı. O an Elif bir şeyin farkına varıştı. Utancıyla ve korkusuyla baş edebilirdi ama bunu yaşama ihtimali olan başkalarını da koruyabilmek için bir adım atmak zorundaydı. Gözyaşları içerisindeydi ama gözlerinde karanlık tayı vardı. Elif, yaşadığı acıyı içine atıp bir sır gibi saklamak yerine gerçeklerle yüzleşmeye karar vermişti. Elif'in bu konudaki ilk adımı ise en yakın arkadaşı olmuştu. Arkadaşı Elif'in gözlerinde korku yerine öfke görmüştü. Elif ise başına gelenleri anlatmak için cesaretini toplamıştı. Anlatmak, insanın içerisinde bu yaşadıklarını bir yük gibi taşımasından daha zor bir şeydi. Ancak Elif sadece kendi iyiliği için değil, başkalarının da güvenliği için bu yaşadıklarını birilerine anlatmaya karar vermişti ve ilk olarak ta arkadaşına anlatmıştı. Arkadaşı ise Elif'in yaşadığı travmayla birlikte başından geçenleri mahallenin kadınlarına ve polis teşkilatına bildirmişti. Bu olanlar artık Elif için bir dönüm noktasıydı. Polis teşkilatı devreye girmişti ve Elif hemen güvenli bir yere yerleştirilmişti. Ama içindeki acılar öyle hemen kolayca iyileşmeyecek kadar derindi. Elif o karanlık günleri unutmaya karar vermişti. Çünkü her şeyin üstesinden gelebilmesi için önce kabul etmesi gerektiğini fark etmişti. Hayatına yeniden umut ve güven inşa edebilmesi için de bir yolculuğa çıkması gerekiyordu. Zamanla Elif içinde taşıdığı acıları daha iyi anlamaya başlamıştı. O, acısının en derin noktasında bile bir umut ışığı bulabilirdi. Geçmişin karanlık izlerini silmek zordu ama onlarla barışmak gelecekte daha güçlü bir insan olabilmesi için şarttı. Yavaşça kendine güvenini yeniden kazanmaya başlamıştı. O, bir zamanlar kaybolan küçük kız yeniden gülmeyi öğrenmişti. Bir gün Elif bir çiçek tarlasına gitmişti. Gözleri uzun zamandır unuttuğu bir huzurla parlıyordu. O an fark etmişti. Geçmişin yaralarını iyileştirmek zaman almıştı ama en nihayetinde kendi içindeki ışığı bulmuştu. Geleceğiyle barışmıştı. O karanlık günleri artık bir kabus olarak değil, ona güç veren bir geçmiş olarak hatırlayacaktı. Ve o an Elif'in yüzünde bir gülümseme belirmişti. Bu artık onun için içsel bir özgürlük ve bir yeniden doğuştu.